Bugün sizlere bal porsuğunun ezili rakibi aynı zamanda kuzeni olan Wolverine'in alfa kurdu nasıl alt ettiğini anlatacağım. Alfa kurt stratejik yaparak akşam yemeği buldum. Şunu bir yiyeyim dese de birazdan vay arkadaş ben nasıl bir belaya bulaştım diyecek. İlk etapta alfa kurdu Wolverine'in arka bacağından tutayım derken ağzı Wolverine'in taşağına denk gelir. Wolverine yandım anam sen misin benim billurlarımı ısıran diyerek kurdun boğazına saldırır. Kurt yediği kuvvetli ısırık pençelere dayanamayıp nefes nefese kalır. Alfa kurdu ben en iyisi kaçayım diye çare ararken Wolverine gel lan buraya kaçma diyerek peşine düşer. Kurdun üstüne Kara Murat gibi atlayarak oracıkta bir güzel bataklar. Belanın üzerine giden kurt, ben ettim sen etme abi, bundan sonra seni görsem söz yolumu değiştireceğim der.